Cumartesiden herkese merhaba. Şimdi sizin için bir ufak teşekkürüm var. Sevgili Fatma Özcan, Deniz İlbi, Çiğdem Yegün, Derya Kurşungöz, Helena Sidi Sarfati, Sinem Taş, Ayşim Can, Kardelen Eryıldız, Çisel Okumuş Kutluk ve Tuğba Çelik. Kanalıma abone, yani katıl butonuna bastığınız için daha önce teşekkür etmiştim ama bu artan kişilerle beraber destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Katıldığınız sayede aslında bu yayınlar devam ediyor. Sizlerle olmak bir harika ve gerçekten bu destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ve bugünkü dersime başlamadan önce <laughs> kağıdıma yazdım. Hiçbirinizin ismini atlamak istemem. Kağıdımı hemen kenara koyuyorum. <laughs> Bugün daha çok böyle spordan ziyade böyle koşup bir atlayıp zıplayasım var. Ne oluyor bilmiyorum ama güzel bir şey oluyor. Sabah çektiğim TikTok'u görmüşsünüzdür <laughs> herhalde. Hafta sonu tabii ki sporumu yaptım. Onu bitirmişim. Hemen burada başlatıyorum. Ufaktan ufaktan ısınmalarla. Metin nerede? Dizlerimi koyuyorum. Ellerim burada. Şimdi bir diz daireyle başlayacağım. 10 bir taraftan 10 tersinden çevireceğim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Onlara teşekkür ettim mi? Size mama alıyorlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yukarıda ağlayan bizim müzik kızımız. Bu arada daire dizinizle yapıyorsunuz. Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve tersi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve koyuyorum yere. 2 kiloluk bir ağırlığımı aldım. Bir adımımı öne bastım. Tam ters kolumda. Bacak önde yaslanıyorum. Elim de burada. Omzun aynı hizada. İleriye doğru uzatıp çekiyorum kendime doğru. Toplamda 2 kilo tatlış bir ağırlık olduğu için 20 sayı yaparız. 20, 19, sırtınız dik olsun. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve basıyorum geriye. Fenomen ya. Ben onu dizimi koymak için koymuşum. Orada yatıyorsun. <laughs> Burada uzun 8 oluyorum ya sizin yüzünüzden. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Muhakkak yukarıya doğru uzatın biraz. Yani tam diagonalde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ve bu arada cumartesi günkü spordan yani böyle şuralarım, <laughs> karın kaslarım acıyorlar. Çok ama çok acıyorlar. Ay kurt burnuna koydum, pardon. Oy oy, bu çocuklarım yemek yedi. Bir şınav çekeceğiz. Dizler yerde, eller yanlara doğru açılıyor. Göğüs yere kadar insin. Sayısını size bırakıyorum. İnebildiğiniz son noktaya kadar inin. İnebildiğiniz son nokta bir tane ise o da olur. Bir yerden başlamak her zaman iyidir. 8 tane hedefim var. Göğüs yere kadar değecek, dirsekler yanlara doğru açılacak. Popoyu sıkın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yani fenomen. Dizlerimi <laughs> koymadığım için burada kayıyorum. Yani bu kadar zor şartlar altında bu sporu oh yedim oni. Kalmadı artık bir şey. Kurt senin de iyi mi? Kurt da fenomeni yemediği için çok mutsuz. 2. Elimle tek ağırlığı tutuyorum. Bu beni 4 kilo kesmez. 8 kilomu alırım. <laughs> Huzurlarınıza çıkarım. Şimdi iki elimle ineceğim. Normalde yaptığımızdan biraz daha farklı. Popomu sıkıyorum. Burada indiğimde bacak tavana doğru kalkacak. Dizimi bükerek tavuruyorum ve bu. Bir bacak, bir diğer bacak. 30 sayı hakkını veririz bu hareketin. Ver nefes ve 1. Kaldığınız bacağın poposunu sıkın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, biraz hızlanıyorum. 16, 17, sırtınız dik durmasın. 18, 19, 20, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bir adım öne attım. Dirseğimi koydum. Kalçaya doğru çekişler yapıyorum. İşte o nasıl duruş? Ver nefes ve çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 2 ve bacak değiştiriyorum. Ağırlığınız 6 kilo ya da daha azsa lütfen sayıyı arttırın ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bırakıyorum. Sanki böyle bir 20 tane daha yapacakmış gibi bir enerji var. Bu nereden geldi bilmiyorum. Yarın bence acısı fazlasıyla çıkacak gibi. Fenuçi. Femuşluk, tatlışlık, lokumluktur, ballılık. Meti sermem lazım. Dur oğlum 2 dakikadan. Hop. Gel yattık. Ay yattık mı?
<laughs> Sinir oluyorlar. Ay ay. Kızımı da öptüm. Oğlum zaten bir tane. Şimdi 8 kilo ağırlığımı elime aldım. Kollarımı uzattım. Dirsekler hafif bükülü. Nefes aldım geriye. Verdim nefes, çektim öne. 6 kilosu olanlar 20 tane. Daha küçük ağırlıkları olanlar 3 sete bölsünler. Toplamda 20, 40, 60 yapsınlar. Nefes al ve geriye. 15, 14, 13. Ağırlığınıza kum torbası bağlayabilirsiniz. Birkaç ağırlığınızı aynı anda tutabilirsiniz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle arka kolunuz, sırtınız yanana kadar yapın hareketi. Kurt gibi yan yatıyoruz. Değil mi Oruç'um? Ay kulağın dumbbell gelmiş. Yanaklar sarkık zaten. Tam sıkmalık. İki bacak üst üste. Kalçayı kaldırıyorum. Kol önden yukarıya doğru kalkıyor. Haydi 20'ye yaparız. Nefes al ve kaldırma. Vazgeçtim. Buna ağırlık ekliyorum. Ne çıkarsa bahtınıza 10 sayı hedef koyuyorum. Benim ağırlığım 2 kilo. Kalçayı kaldır ve aç. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. Yani şu an inanılmaz terledim. Kesinlikle ağırlıklarla bir şey yok bunun. Hava böyle havada duruyor gibi. Gerçekten yani 18 derece. Kim der aranızda İstanbul'da olanlar var. Sanki güya bu hafta sonuna doğru bir kar yağacakmış falan. Kar yağar mı yağmaz mı bilmiyorum ama biraz mevsim normali yaşarsak <laughs> çok mutlu olacağım. Yani Ağustos'un canlı ders yapıyormuş gibi hissediyorum kendime. Buradan bu arada Ankara'da olanlar için deprem için geçmiş olsun. Nefes alıp kaldırıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. <laughs> Ve şakaydı bu. <laughs> Şimdi ağırlığımı göğsüme yaslarım. Sırtım dik. Ayaklarınızın ucunu bir yere sokarsanız ne güzel olur. Çoraplarım çok tatlış. Aklıma hep şeyler geliyor. Böyle ben küçükken annem taytın üstüne böyle koca koca tozluklar giyerdi. Ben de onları bale dersime götürdüm. Sonra bana fırça atardı. Ah o eski günler. <laughs> Yine kendim çalıp kendim dinlemeye başladım yani. Hemen harekete geçiyorum. Toparlan Melis. <clears throat> Sırt dik, göğüs açık. Düz gidiyorum geriye ve gel öne. 15 sayı. 15, 14, 13, 12, 11. Annemin çorapları Reebok markaydı. 10, renkleri çok güzeldi. 9 ve annem her sabah aerobiğe giderdi. 7, 6, 5, onun zamanında şey vardı, Jane Fonda. 4, evde de kasetleri vardı. 3, cumartesi pazar bile takıp yapardı. 2, son, güzel. Ondan mı sporcu oldum sakın demeyin. Annemle babam milli sporcu çünkü. Tek annem babam değil. Hem annemin kardeşlerinin de hepsi milli sporcu. Babamın kardeşlerinin de hepsi milli sporcu. Ben sporcu olamamışım <laughs> hali bu. Keşke olsaymışım ama olmamış işte, kısmet. Yok ya şöyle bir şey. Ben de voleybol oynuyordum. Bayağı da profesyoneldim yani ve çok da iyi olacaktım. Sonra ben bir anda ben balerin olmak istiyorum <laughs> deyip ben öyle bir hayatım olmuştu. Tekrar gerideyim, sabit. Buradan ağırlığı uzatıp çekiyorum göğsüme ve dirsekleri sıkıştırıyorum 15 sayı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, şuralarınız yanacak. 8, psoas, 7, quadricepslerin kalçayla birleştiği yer. 6, 5, 4, 3, 2, son ve düzeliyorum. Hemen en başa geri döndüm. Dırın tın tın tın. El burada. Nefes alıp buradan uzatıp çekiyorum. 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve yandım Allah. Teren ten ten ten. Bu nereden takıldı şu an, hiçbir fikrim yok. Ve buradan uzatıyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ağırlığımı bıraktım. Ayağa da kalktım. Burada tutarım. Ağırlığımı, ayaklarımla dizlerimin arası kapalı. Dizlerim dirseklerime değecek ve ondan sonra düzeliyorum. Oturduğunuzda ve kalktığınızda popo hep sıkılı. İç bacakları da birbirine doğru iyice sıkıştırın. 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ağırlığımı bıraktım. Bir şınav daha. Şöyle alın terlerimi bir sileyim. Nabzım 123 gösteriyor. Yalandan kim ölmüş? Şaka yapıyorum. Çok yükselmemiştir. Bu çok konuştuğum için ve biraz ağırlığın şiddetini arttırdığım için öyle. Dizler yine yerde. Nasıl rahat ediyorsanız popo inmeyecek, göğüs inecek ve itiyoruz. Toplam 8 sayı bu sefer hedef. Kaç çıkıyorsa çok fazla zorlamayın. Pozisyonunuz bozulmasın. Ellerin arası açık ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de hop sırt üstü yatarım. Hop lastik top. Kurtayım oradan başkası yok. Hiç. Azıcık gözlerini açtı. Çocuğuma sıcak geliyor bu havalar. Kalorifer yanmayan bir ev. Şu an yanmıyor zaten. Ve hep kar yağan bir havada oğlumun neşesini görmeniz lazım ki aslında geçen yayında gayet neşeliydi sanki çocuğum. Zannetmeyin hep uyur. Hiç de öyle değil. Nefes alın, geriye verin nefes ve çekin 15 sayı. 15, ağırlık hatırlatmama gerek yok. Ona göre sayınızı yükseltin. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ağırlığımı koydum tatlış popoma. Tabii ki bu hareketi ağırlığımı arttırdığım için yapmazsam olmazdı. Ve bu popo altı çizgimiz tabii ki olmasın. En güzel popolar bizim olsun. Hareketimizin başlangıcındayız. Ağırlıklarınız çok yoksa sayınızı arttırmayı sakın unutmayın. Ayaklarımı dizlerimin arasını tamamen kapattım ve birbirine doğru iyice yine sıkıştırdım. Her kalktığımda hem iç bacaklarımı sıkıyorum hem popoyu 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve side plank'imin ikinci setini yaparım bilirsin. Oh. Pambiklikte son nokta. Kurt musun sen? Sen kurt köpeği misin sen? Sen vahşi misin sen? Oy oy. Bacaklar uzun.
Kalça yukarıda, 10 sayı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Hemen öbür taraf. Boğuciklerimi bir bağlayayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ve yüzüstü dönüp yatacağım. Bunu atarım. Bunu da atarım. Şunu da uzaklaştırdım mı? Ellerimi yukarıda birleştiriyorum. Başım yukarıda ve yere doğru bakıyor. Bacaklarımın arası metle aynı genişlikte açık. Her nefes verdiğimde kollarımı kulaklarımın yanına doğru kaldırıp indiriyorum. 20 sayı. Ve nefes al, kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ay çok güzel yoruldum. 2 saniye şöyle bir durayım. Kollarımı metin şöyle köşelerine doğru kaldırıyorum. 15 sayıda bu hizada kaldıracağız. Baş yere doğru bakıyor. Üst beden sabit. Kollar kalkıyor kulakların yanına doğru. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve eller göğsün yanında. Kalçayı topuklara doğru yaslayıp bekleyin. Biraz belimizi dinlendirelim.
Yani dediğim gibi cumartesi günü öyle bir <laughs> hareket serisiyle karşı karşıya kaldım ki <laughs> her yerim bugün ağrıyor yani. Şimdi nefes verirken sırtımızı iyice yuvarlayacağız. Nefes alırken dik duruyoruz. Bugün biraz daha ağır çalıştım. Bu yüzden belimiz önemli. Siz de her zaman kendi çapınızda ağır gelen bir çalışma yaptığınızda bu hareketi lütfen atlamayın. Verip nefes, başı kapatıp bakın karnınıza doğru. Alıp nefes, dik durun. Verin nefes ve alın. Verin nefes ve alın. Son iki tane. Son bir tane. Kalçayı topuklara doğru yaslayıp burada iyice kolları uzatarak esneyin. Ve bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Birazdan Şenkan'la olan yayınımızda karşınızda olacağız. Şu anki verilerimi paylaşıyorum. 24,5. dakikada toplamda 110 kalorideyim. Ve bugün benimle spor yaptığınız için çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun hepimize. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Katıl butonuna basmayı unutmayın.